Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar dün bir yükseliş daha yaşadık ve yeniden geri çekildik. Videomuzu çektiğimizde BTC şu bölgelerdeydi ve kanalımızın üst çizgisini tekrar verdik. Oralara gidebiliriz gibisinden. Ve dün gün boyunca orayı denedi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, yakınlaştırayım. Bakın 1, 2, 3 kere denedi. Üçünde de kıramadı ve geri çekilmeye başladı. Ve hala desteğimiz kırılmadı. Bugün desteğimiz nerede? Oraya geleyim. 26.600 seviyesini işaret ediyor. Yani 26.600 altında 4 saatlik kapanış gelmedikçe tekrardan kanalımızın üst çizgisine gidebiliriz. Yani direncimiz 27.600, bir ihtimal 27.700, onlar direnç seviyeleridir. Destek seviyemiz ise 26.600. Peki 26.600 altında 4 saatlik kapanış gelirse nereyi hedefleyeceğiz? Kanalımızın alt çizgisi, o da bugün için 25.600 650 o bölgelerde duruyor arkadaşlar. Yani tabi eğimine göre değişir. Mesela akşam saat 7'de nerede? 25.690 seviyesinde. Daha ilerleyen saatlerde 11'de 25.714 seviyesine kadar eğim veriyor. Yani o bölgelere bir düşüş bekleyebiliriz. Eğer biz 26.600 altında 4 saat kapatabilirsek. Bu olmadıkça da tekrar söyleyeyim arkadaşlar, 27.700 potansiyel hedefler arasında. Şimdi diğer grafiğimize baktığımızda günlük grafik bu. Önemli bir dirence zaten geldik. Kanalımızın üst çizgisine iki kere denedik. İkisinde de kıramadık arkadaşlar. Ve diğer grafiğe baktığımızda mesela kırmızı ortalama MA50 günlük grafiktir. Daha önce bir denemiş, kıramamış. İki denemiş, tekrar oradan düşmüş. Şimdi bir daha deniyor, belki bir daha düşecek. Anladınız mı? Yani son 2'dir oradan düşmüş. Önemli bir direnç olduğunu buradan da görüyoruz. Diğer taraftan da günlük Bollinger üst bandına geldik. Orası da önemli bir dirençtir arkadaşlar. Yani destek kırılmadıkça yukarı yönlü hareketler bekleyebiliriz doğal olarak. Ama desteği de kırarsa zaten gördüğünüz gibi önemli de dirence gelmişiz. O zaman verdiğim hedefe doğru düşüş bekleyebiliriz. Gaussian Channel'a baktığımızda 3 günlükte şu an nereye kadar eğim vermiş? 27.700'lere kadar eğim vermiş orta çizgisi. Yani hemen hemen üst çizgiyle örtüşmektedir. Bir ihtimal önce oraya bir uğramak ister. İzleyip görelim arkadaşlar. 3 günlükten bakınca da MA21 sarı ortalamaya geldik. Çok önemli bir dirençtir. Bakın buralarda destek olarak çalışıyor. Şimdi direnç olarak çalışıyor. Daha önce sert bir iğne geldi. Oradan düştü arkadaşlar. Şu anda da o direnci tekrar test ediyoruz.
Daha önce de dediğim gibi ben düşe kalka düşe kalka en üst ortalamaya bir şekilde gideriz diye düşünüyorum. O da 28.000 seviyelerinde. İlk hedef olarak bu kanalın üst çizgisini verdim. Oraya geldik zaten. Düşe kalka yükselecek dediğimde zaten BTC şuradaydı arkadaşlar. Yani düşe kalka düşe kalka gidiyoruz. Anladınız mı? Yani bunu nasıl hesapladım arkadaşlar? Hareketli ortalamaların seviyeleri, tarihleri vesaire bana düşe kalka gideceğini söyledi. Ve tahminimizde de yanılmadık çok şükür. Çünkü dar bir alandayız arkadaşlar. Böyle geniş bir alan olsak sert hareketler görürüz ama piyasa iyice daraldı, hacim iyice azaldı. O yüzden böyle hareketler görüyoruz. Haftalıktan baktığımızda da arkadaşlar MA10'umuz vardı, mavi ortalama. Önemli. Orası da retest yapılmamıştı. Onun bulunduğu seviye nerede? Yakınlaştırayım hemen. Şöyle baktığımızda da 27.550 işaret ediyor arkadaşlar. Bu tabi Bitstamp borsası. Biz diğer borsadan baktığımızda mesela şöyle göstereyim. Coinbase'ten bakarsak bakın orada da 27.570, yani değişiyor. Borsadan borsaya değişiyor. Binance'tan baktığımızda da orada da 27.530. Ya bir de şu var. Haftalık grafiktir bu. 4 gün sonra haftalık kapanış var. Eğer düşüş gelirse 4 gün içinde bu sefer bu mavi ortalama zaten eğim veriyor aşağıya. Fiyat düştükçe. Şu an dokunmamış gibi dursa da o zaman temas gerçekleşiyor. Öyle söyleyeyim size. Fiyat düşük kapatırsa haftayı, yani böyle kapatırsa test edilmemiş oluyor. Yani mecbur değil oraya gitmesine. Dediğim gibi bunu anlamanın bir yolu var. O da yükselen trendi takip etmek. 26.600 altında günlük kapanışın gelmemesi arkadaşlar. Aylıkta da MA21'imiz var. 27.877. Orayı da kırdık. Retest yapmadık henüz arkadaşlar. Yani bu da diyor ki biz aslında veya günlükten bakınca orada da bazı ortalamalar test edilmedi. Yeşil ortalama gibi. O da 28.000 seviyelerinde. Yani bunları baz aldığımızda dün de söyledim arkadaşlar. Düşe kalka düşe kalka gideceğiz biz hedefe doğru. Hemen ha deyince gitmez. Belki daha önce kanalın alt çizgisine bile düşeceğiz. Zaman geçirecek. Çizgilerimiz eğimi yukarı verecek. Anladınız mı? Bir alan oluşacak. O şekilde de hareketler görebiliriz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.